Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere mexc borsasında futures kaldıraçlı işlemleri nasıl kullanabilirsiniz bunun hakkında bilgi vereceğim sizlere. Öncelikle mexc borsasında herhangi bir üyeliğiniz yoksa açıklama kısmındaki linke tıklayarak üyelik oluşturabilirsiniz. Açıklama kısmındaki linke tıkladığınızda karşınıza böyle bir kayıt ekranı gelecek. Buradan mail adresinizi yazıyorsunuz, bir şifre belirliyorsunuz. Bizim referans kodumuz otomatik olarak çıkıyor. Daha sonrasında kullanıcı sözleşmesini onayladıktan sonra kayıt ol butonunu tıklayarak üyeliğinizi oluşturabilirsiniz. Üyeliğinizi oluşturduktan sonra hesabımıza giriş yaptığımızda öncelikle e, buradan profil kısmına geliyorsunuz. Bu insan simgesinin üzerine geldiğinizde kimlik doğrulama kısmına tıklayarak K Y C doğrulamanızı tamamlamanız gerekiyor arkadaşlar. Sonrasında burada şimdi sizlere vadeli işlemlerde e, yani kaldıraçlı işlemlerde futures'ta nasıl işlem yapabilirsiniz bunun hakkında bilgi vereceğim. Bundan önce mexc borsasının işlem ücretlerine bir bakalım arkadaşlar. Şu anda en düşük işlem ücretlerini sunuyor. E, Spot'ta e, piyasa alıcı ve piyasa yapıcı e, yapıcıda yüzde sıfır işlem ücreti, vadeli piyasa yapıcı işlem ücreti yüzde sıfır, e, piyasa alıcıda da yüzde sıfır nokta sıfır birlik bir işlem ücreti var. Şu anda en düşük işlem ücretlerini sunuyor. Bu yüzden mexc borsasında işlemlerinizi yapabilirsiniz. Şimdi futures vadeli işlemlerde nasıl işlem yapabilirsiniz buna geçelim. Bunun için arkadaşlar yukarıda vadeli işlemler kısmına geliyorsunuz. Sürekli vadeli işlemler kısmı, U S D T M sürekli vadeli işlemleri kısmına tıklıyoruz. Bu kısım bizi futures ekranına yönlendiriyor. Ee, şimdi buraya geldiğimiz zaman arkadaşlar nasıl işlem açabilirsiniz bunun hakkında bilgi vereceğim sizlere. Şimdi öncelikle e, vadeli işlemlerde işlem açabilmeniz için normal spot bakiyenizde bir e, bakiye olması gerekiyor arkadaşlar spot hesabınızda. Buraya geldiğiniz zaman öncelikle hangi kripto para biriminde işlem yapmak istediğinizi seçiyorsunuz. Buraya tıkladığınız zaman bütün kripto paraları burada görebilirsiniz zaten e, Futures'taki. Hangisinde işlem yapmak istiyorsanız öncelikle bunu tıklayacaksınız. E, örnek olarak ben B T C U S D T paritesinde e, işlem açacağım diyelim. Burada e, şu anda bu kısımda fiyatını görebiliyoruz. Grafik üzerinden yine e, kendinize göre analizlerinizi yapabilirsiniz. İşlem açabilmek için şimdi sağ tarafa geliyoruz. Bu kısımda e, öncelikle e, buradaki futures hesabınıza, spot hesabınızdan bir para göndermeniz gerekiyor arkadaşlar. Bunun için de transfer kısmına tıklıyorsunuz. Aşağıda bakın cüzdan kısmından. Buradan spot hesabınızdan vadeli işlemler hesabınıza e, ne kadar bakiyeniz varsa işte benim mesela şu anda yedi dolarlık bir bakiyem var. E, siz örnek veriyorum yüz dolar attınız. yüz dolarla işlem yapacaksınız. Bunu spot'tan vadeli işlemlere öncelikle transfer etmeniz gerekiyor. E, transfer işlemini gerçekleştirelim. Ben mesela yedi nokta altı dolar gönderdim. Şimdi transfer işlemini gerçekleştirdim. E, şu anda spot'taki yedi nokta altı dolarlık bakiyem benim futures hesabıma geldi. Şimdi ben burada işlem açacağım. Öncelikle sağ tarafta bakın.
E, aç kısmına tıklıyoruz. Burada e, long veya short işlemler açabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi long veya short işlem açmak için eğer e, buradaki B T C e, Bitcoin'in yükseleceğini düşünüyorsanız long işlem açarsınız. Yükseldiği zaman sizin açmış olduğunuz seviyeden sonra yükselirse eğer siz bundan bir kazanç elde edersiniz. Ancak short işlem açarsanız bu da tam tersi, yani Bitcoin'in düşeceğini düşünüyorsanız eğer Bitcoin e, düşmeye başlarsa siz buna göre yine e, kazanç elde etmiş olursunuz arkadaşlar. E, şimdi e, burada e, yukarı kısma geldiğimiz zaman burada hem long hem de short için e, kaldıraç ayarlama kısmı var arkadaşlar. Şimdi burada iki farklı e, kaldıraç özelliği var. Biri isolated margin, diğeri de cross margin. Yani izole margin ve e, çapraz margin arkadaşlar. Şimdi siz burada hangisini seçeceksiniz işlem yaparken? Öncelikle izole ve çapraz marjin arasındaki farklılıklara e, bir bakalım. Çapraz marjin arkadaşlar. Çapraz marjin modunda marjin tüm pozisyonlarda paylaşılacaktır. Zorunlu likidasyon durumunda yatırımcılar marjin varlıklarındaki tüm marjinleri ve pozisyonları kaybedebilir. Ama izoleye baktığımız zaman izole marjin modunda pozisyona belirli bir miktarda marjin ekleyebilirsiniz. Marjin sürdürme, marjinin altına düşerse likidasyon gerçekleşecektir. Ek olarak pozisyonunuza marjin ekleyebilir ya da çıkarabilirsiniz. Şimdi buradaki iki farklı kısım şu arkadaşlar. Çapraz marjin seçerseniz eğer siz örnek veriyorum yüz dolarlık e, burada bakiyeniz var. elli dolarlık bir işlem açtınız. İşleminiz e, long işlem açtınız ama fiyat düşüyor mesela. Yani e, likit olacaksınız e, düştüğü için. Burada çaprazı seçerseniz likit olmamanız için arkadaşlar hesabınızdaki tüm bakiyeyi e, kullanıyor. E, bu da daha fazla zarar elde etme şansına e, sahip olabilirsiniz. Ama izoleyi seçerseniz e, örnek veriyorum yüz dolarlık bir işlem açtıysanız e, yüz dolarlık işleminiz tam tersi bir şekilde ilerliyor. Likit oldunuz ve işleminiz kapanır. E, daha diğer bakiyelerinize dokunmaz. O yüzden genelde e, yeni başlayanlar için özellikle izole kullanmak e, daha mantıklıdır. Kaldıraç kısmına geldiğimiz zaman da arkadaşlar kaldıracı şu şekilde e, anlatayım. Şimdi yüz dolarlık bir e, Bitcoin long işlemi açtınız. Örnek veriyorum on x kaldıraçla. Bu ne demek? yüz çarpı ondan bin dolarlık bir işlem açmış gibi oldunuz aslında siz. Şimdi burada e, on x kaldıraçla girdiğiniz için arkadaşlar eğer Bitcoin yüzde on yükselirse e, siz on x kaldıraçtan girdiğiniz için e, yüzde yüzlük bir kazanç elde etmiş olacaksınız. E, on x kaldıraçla yüz dolarlık bir e, long işlemi açtınız mesela. Bitcoin yükseldi. E, Bitcoin burada e, yüzde on yükseldiği zaman siz e, on x kaldıraç kullandığınız için yüz dolarınız iki yüz dolar olacak arkadaşlar. Yani kaldıraçın mantığını bu şekilde e, anlayabilirsiniz. Ama aynı şekilde siz on x kaldıraçla yüz dolarlık Bitcoin long işlemi açtınız ama Bitcoin'in fiyatı yüzde on düştü. yüzde on düştüğü zaman da ne oluyor? Siz e, likit oluyorsunuz arkadaşlar. Yani tüm paranızı kaybetmiş oluyorsunuz. E, mantık bu şekilde. Ne kadar yüksek kaldıraç kullanırsanız da riskiniz o kadar artar. O yüzden maksimum yirmi x kaldıraçları geçmemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. on x e, gibi Bu tarz e, kaldıraçları e, kullanabilirsiniz. Daha yükseklerine çıkarsanız riskiniz de o kadar artıyor. iki yüz x kaldıraca kadar da e, kullanabiliyorsunuz. Ben mesela şimdi izoleyi seçtim. on x kaldıracı kullanıyorum burada. Onayla dedim. E, bunu seçtim arkadaşlar. Şimdi ben Bitcoin yükselecek diyorum mesela. Şu anki e, burada direkt piyasadaki fiyat üzerinden Bitcoin e, yüzde yüz dedim. Long işlemi açacağım mesela. Buraya tıklıyorum arkadaşlar. Ve işlemimizi açtık şu anda. Bakın. Burada işlemi açtıktan sonra bizim on x kaldıraçlı Bitcoin long işlemi e, pozisyondaki e, açılış fiyatına e, baktığımız zaman burada yine açılış fiyatını, yani Bitcoin'i kaçtan aldığımızı vesaire görebiliyoruz. Şu anki anlık e, kar zarar oranlarınızı da buradan takip edebilirsiniz. Mesela şu anda ben e, yaklaşık yedi dolarlık e, bir e, işlem açtım. Eğer şu anda Bitcoin yüzde on yükselirse ben e, bakiyemi ikiye katlamış olacağım. Çünkü on x kaldıraç kullanmıştım. Bu şekilde kaldıraçın mantığını anlayabilirsiniz arkadaşlar. E, burada mesela belli bir kar yaptınız. İşlemi kapatmak istiyorsunuz. Buradan e, hızlı kapat butonuna tıklayarak arkadaşlar e, işleminizi kapatabilirsiniz. Karınızı veya zararınızı bu şekilde e, tamamlayabilirsiniz. E, bir de burada arkadaşlar isterseniz bakın e, burada Long T P ve S L kısmı var. Buraya tıkladığınız zaman kar al ve zararı durdur gibi e, fiyatlar da ekleyebilirsiniz. Yani likit olmamak için e, bir fiyat belirlersiniz. O fiyata düştüğü zaman otomatik olarak işleminizi kapatır veya kar al kısmında da işte atıyorum yüzde beşlik bir kar olduğunda otomatik kapat dersiniz. Bu şekilde sürekli takip etmek zorunda da e, kalmazsınız. Otomatik buradan kar al ve zararı durdur kısmını da e, kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde sizlere mexc borsasında futures kaldıraçlı işlemlerde nasıl işlem yapabileceğinizi anlattım. Ee, yine M E X C'nin ana sayfasına geldiğinizde de mexc e, Futures ile alakalı birçok etkinlik yapıyor. Burada baktığınız zaman e, Futures ile alakalı çok fazla etkinlik görebilirsiniz. Bu etkinliklere de katılarak e, ödüller kazanabilirsiniz. Bu şekilde sizlere anlatmış oldum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Herkese bol kazançlar.
Built an empire of stone as the bridges were falling down. In the midst of endless time, we have built along this line. Built our empire.